Arkadaşlar sonunda başardık. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Gerçi ne zaman kötü bir video ile karşınızda olduk ki? Neyse, nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Sağ olun, ben de iyiyim. Şimdi solumda bir elektromanyetik silah görüyorsunuz. Şurada. Bunu bayağı bir önceden başlamıştık. Bu videomda bu elektromanyetik silaha devam edelim. Bayağı zaman oldu. Bitirelim artık silahı, değil mi arkadaşlar? Haydi gelin videoya başlayalım. Arkadaşlar hatırlarsınız ki bizim silahın buradan mermi geriye doğru çıkıyordu. Ben onu çözmek için, daha doğrusu geriye doğru çıkmasını çözmek için değil de olur da geriye doğru çıkarsa diye arkasına bir ek güvenlik ekliyorum. Şöyle bir metal parçayı buraya takalım ki geriye çıktığı zaman bir kaza bela çıkartmasın. Buradaki elektronik kısımlara zarar vermesin. Sonrasında bizim burada role vardı arkadaşlar. İki role vardı hatırlarsınız. Şu an üç oldu çünkü birisini yaktım ben. Atışlarda yanıyor bu roleler sürekli arkadaşlar. Bu yüzden bu roleleri çıkartalım buradan. Daha doğrusu ateşleme rolesini çıkartalım. Bayağı zaman oldu, ben bile unuttum nereye neyi taktığımı. Sadece şarj rolesi kalsın arkadaşlar. Şarj etmek için bir role taktıydık ya, o kalsın. Sonrasında biz buradaki roleyi çıkartmıştık. Burayı direkt lehimleyelim birbirine. Bu arada çıkarttığım role emniyet rolesiydi arkadaşlar. Yani artık silahın bir emniyeti yok. Şarj rolesini takalım buraya da şimdi. Tekrardan. Buradaki sökmüş olduğumuz emniyet rolesi aynı zamanda gerilim yükselticinin koruyucu zorunu da yapıyordu arkadaşlar. Kısa devre korumasını. Artık bu kısa devre korumasız kalıyor. Şu sigorta ne derece korur onu bilmiyorum. Bu yüzden bunun çıkışına bir tane yüz miliamperlik sigorta takacağız. Çıkışı nereye gidiyordu? Şu sanırsam. Buraya şu yüz miliamperlik sigortayı takalım. Tamamdır sevgili dostlar. Gördüğüm kadarıyla gerilim yükselticinin devresi hazır. Şimdi batarya kısmına geçebiliriz. Malum arkadaşlar bu on sekiz altı yüz elli bataryalar ile ben bunu çalıştıramamıştım. Bunları çıkartalım şimdi. Birazdan güzel bir sürprizim var. Ve buyurun arkadaşlar. Artık silahımızın bir lityum polimer bataryası var. Bir izleyicimin desteği sayesinde bir lityum polimer batarya aldım silah için. Ve bunu şimdi buraya takalım. Bu sanırsam direkt uymayacak. Roleyi de çıkartalım buradan.
Bataryayı şöyle silahın ortasına takalım arkadaşlar. Röleyi de burası uygundur. Şöylece röleyi de buraya takarız. Böyle gayet uygun olurlar. Sevgili dostlar, buradaki güç bağlantısıdır, sokettir, toggle switch, sigorta taktım bir de, röle, bunu da yaptım. Şuradan girişe de bağladım. Şu an elektrik bağlantısı tamam gibi duruyor. Şimdi bataryayı takmaya geçebiliriz. Bataryayı da buraya sabitlemek gerekiyor ama silikonla yapıştıramam. Çünkü bataryayı çıkartıp şarj etmemiz gerekiyor. Bunun için de bunu kullanacağım arkadaşlar. Bu esnek bir lastik. Zamanında kafa lambası yaparım diye almıştım bunu. Şimdi burada kullanıyorum. Şöyle etrafında bir tur attırıp buradan keselim. Bunu da şöylece yapıştırırsak olur herhalde. Arkadaşlar son olarak biz bu silahı ters çevirdiğimiz zaman burada bir sürü elektronik komponentler var. Bunların üzerine geliyor silah. Bunu önlemek için şuraya şöyle bir takos niyetinde bu straforu koyacağız. Bunu keselim ilk başta bir strafor kesme makinesi ile. Bu makinenin yapımı da büyük ihtimal kanalımda olması gerekiyor. Şöylece keselim. Tamamdır, takosu kestim. Bunu buraya yapıştıracağız da. Hazır adaptör fişe takmışken bir test edelim arkadaşlar. Bataryayı takmadan. Takosları da silikon kullanarak yapıştıralım. Evet, takosları bu şekilde koysak daha iyi, daha süslü püslü oluyor arkadaşlar. Kulağa benzedi bunlar da. Bırakalım bakayım. Tamamdır. Herhangi bir elektronik devreye değmiyoruz şu an. Sevgili dostlar, şimdi ise batarya yerine bir takalım. Önce yuvaya takalım. Sonra da buraya takalım. Arkadaşlar sonrasında bu bobinin girişine ters polarize bir diyot takacağız. Bir önceki takmamda diyotu kızartmıştım. İnşallah bu sefer kızartmam. Şöylece diyotu takalım. Sevgili dostlar tamamdır. Ne yaptıydım ya ben en son? Sevgili dostlar tamamdır. Arka tarafa ters polarize diyotu da lehimledim. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bir devreyi çalıştıralım. Arkadaşlar bayağı bir deneme yaptım da hala geriye tepme sorunumuz devam ediyor. Ya milletin silahı mermi ileri atar, benim silah geriye doğru atıyor. Bayağı bir denemeden sonra silahtan bir cızırtı geliyordu.
Şu an elimi vuramıyorum. Buralar dehşet bir sıcaklığa ulaşmış. Şu direnç dehşet bir sıcaklığa ulaşmış arkadaşlar. İnşallah yanmamıştır. Buralar da bayağı ısınmış. Bugünlük daha fazla test yapamayacağım. Şurayı yakmış bile olabilirim. Elimi yaktım şu an direnç yanmadıysa da. Evet arkadaşlar, şu an ertesi gündeyiz ve gerilim yükselticimiz çalışmıyor. Yani sebebini bilmiyorum ama şu an trafo çok dehşet bir ısıcak, e, gerilim yükselticiye güç geldiği zaman trafo çok yüksek bir sıcaklığa çıkıyor. E, sebebini bilmiyorum şu an. Bir söküp bakalım. Bunu tamamen bozmuş olabiliriz. Şunu bir sökelim, devam edelim arkadaşlar biz. Sevgili dostlar, gerilim yükselticideki hatanın trafoda olduğunu düşünerek bu trafoyu söktüm. Şu an hiçbir şey bilmeden bu trafoyu tamir etmeye çalışacağım. Nasıl yapacağız ya bunu? Şurada bir bant gibi bir şey var. Bunu bir sökelim biz. Sevgili dostlar, trafoyu tamamen parçalarına ayırdım. Alt katmanlardaki tellerde herhangi bir yanma falan varsa diye herhangi bir hata bulamadım. Büyük ihtimalle trafoyu boşa söktük. Daha sonra tekrar devreyi kontrol ettiğimde şu ortadaki diyotun çalışmadığını fark ettim. Keşke trafoyu sökmeden önce bunu kontrol etseydim. Şimdi trafoyu tekrar toparlayıp diyotu değiştirmeyi deneyeceğim. İnşallah çalışır. Çalışmazsa da artık başka planlarım var. Sevgili dostlar, trafoyu tamamen parçaladıktan, tüm tellerini söktükten sonra tekrar olduğu gibi geri sardım. Eski haline döndürdüm bakalım. İnşallah çalışır bu. Üst tarafına da sarı bant kalmadı. Bu sarı bantın bir özelliği var mı arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu diyotu bir değiştirelim. Elimde bunun ölçüsünde bir diyot da olmayabilir. Bir bakayım. Son olarak trafoyu yerine lehimleyip devam edelim silaha. Arkadaşlar diyotu değiştirdim. Trafoyu falan hepsini taktım. Şimdi bir güç verelim. İnşallah patlamaz arkadaşlar. Çalıştı. Arkadaşlar çalıştı. Evet, şu an yüz voltu gördük. Ben bunun gerilimini düşürmüştüm zaten. Çalışıyor. Vay be. yetmiş liradan kurtulduk arkadaşlar. Yenisi yetmiş seksen liraydı. Süper. Şimdi devreye tekrar bunu takalım. Arkadaşlar kötü haber. İkinci taktığım diyot anında yandı.
Yani bilemiyorum, ikinci diyot biraz fazla mı akımı düşüktü yoksa şuradaki devrelerde mi sorun oldu, bunu çözemedim. Şu an bunu tamir etmekle de daha fazla uğraşamam. Bugünün geleceğinde öngörmüştüm arkadaşlar, yani bu regülatörün bozulacağını. Bunun için bir B planım vardı. Şurada direkt iki yüz yirmi voltluk priz girişi var arkadaşlar. Buradan şu an devreye normal evlerdeki elektriği verdim. Burada bir köprü diyot var. Bu elektriği doğrultacak. Doğrulttuğu zaman da üç yüz volt, ortalama üç yüz volt civarına çıkartacak. Geriye kalan da aynen devam işte. Çalıştıralım. Sevgili dostlar, şu an sistemimiz hazır. Kondansatörümüz doldu. İki atış yapacağız arkadaşlar. Birisi her zamanki gibi yaptığımız atıştan ama doksan volt ile. Bunun ile fazla bir verim alamaz isek bir B planım var. Şimdi ateşliyorum. Arkadaşlar iyi kötü bir atış yaptık. Biliyorum çok düşük bir menzil de en azından bu sefer geriye doğru atmadı, ileriye doğru attı. Bu da bir başarıdır bence yani. En azından doğru yöne attırmayı başardık. Bunu gerilimi düşürerek yaptım arkadaşlar. doksan volt ile ileri atıyor. Ama gerilimi yükseltirsek geriye doğru atıyor. Gerilim fazla olduğu zaman ye-, buradaki akımı bu tüketemiyor ve mermi buraya geldikten sonra tekrar geriye doğru gidiyor. Öyle bir şeyler oluyor işte. Şimdi yüksek akımda bunu geriye doğru atmadan ateşleyecek bir yöntem buldum. Bir B planıydı. Bu işin sırrı arkadaşlar bu kutunun içerisinde. Yani bu biraz gizli olacak arkadaşlar. Bu yüzden içerisinde ne olduğunu gösteremiyorum. Ama nasıl ateşlediğimi gösterelim. Bakalım bu planladığım gibi gerçekten geri tepme sorununu tamamen çözüp kondansatörleri üç yüz voltta ya da iki yüz elli voltta artık evin elektriğiyle kaça kadar doldurursak o voltajda ileriye doğru yüksek bir hızla ateşleyebilecek mi? Hemen sistemi kurup geliyorum. Arkadaşlar sonunda başardık. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili dostlar, hayırlı uğurlu olsun. Başarılı bir atış yapabildik. Sevgili dostlar, nihayet geliştirdiğim bu gizli formül sayesinde mermiyi geriye doğru göndermeden yüksek güçte de ileriye doğru atış yapmayı başardık. Bir sonraki bölümde ne yaparız? Bir sonraki bölümde de buradaki bobin için çok gizli bir planım var arkadaşlar. Onu uygularım. O da çok dehşet bir menzil artışına sağlayacak. Sevgili dostlar, silahın şimdiye kadarki olan kısımları internette sağda solda her yerde bulabileceğiniz bilgiler olduğu için şimdiye kadar ne yaptıysam aynen gösterdim. Ama bundan sonra bazı şeyler gizli kalacak yani. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.